Buyur bakalım Nisan TEK.
Her ayrılık zor, bin yıldır söyler dururum.
Anlatmadın.
Neyi?
Doktorun söylediklerini.
Rüyalarımı yazmamı istedi.
Anladım.
Gerçi rüya konusunda uzman olan sensin.
Bu konuyu şu an açmak istemezsin.
Hala onu düşünüyorsun değil mi?
Buna cevap vermek istemiyorum.
Hayır bile diyemiyorsun yani.
Ne duymak istiyorsun Nisan?
Onu unuttuğunu, hiç düşünmediğini, senin için sadece benim olduğumu duymak istiyorum.
Nisan!
Eşref ne yapıyorsun? Saçmalama! İndir, indir beni! Adam kaçırıyorlar!
Var polis, jandarma kim varsa gelsin.
Ortasında kışın iyice beter.
Ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum Nisan, ne istiyorsun?
Benden vazgeçmemeni istiyorum. Bana rağmen.
Senden asla vazgeçmem.
Ortasında kışın iyice beter.